Çok e, sözü uzatmayalım. Konukları da olacak yanında. E, bildiğimiz kadarıyla bayağı renkli görüntüler de var. Cem Çınar, sözü sana bırakalım.
Fatih, e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok renkli görüntüler var. Cıvıl cıvıl ortalık. Arkadaşlarım, çocuklar kameranın önüne geçmesin diye yoğun bir çaba sarf ediyorlar. Efendim, e, Satranç Federasyonu Başkanı Sayın Gülkız Hanım'la birlikteyiz. Muhteşem bir ortam var. Siz neler söyleyeceksiniz bu ortamla ilgili olarak?
Evet, gerçekten çok muhteşem bir ortam. Ee, yirmi dördünde başladık, yirmi dokuzuna kadar devam edecek. Türkiye burada desek yeridir. Doğudan batıya, kuzeyden güneye. seksen bir ilden katılımcı var şu an. Küçükler, Yıldızlar ve Emektarlar Türkiye Şampiyonalarını yapıyoruz. Ee, Türkiye Antalya'da desek yeridir.
Ya şimdi bakıyorum ben e, diğer kanallarda fazla böyle amatör sporlara hiç e, yer verilmiyor. T R T sağ olsun gerçekten e, kamu yayıncılığı görevini yapıyor. Hem engellilerle ilgili yayınlar olsun, hem böyle e, arka planda kalmış e, spor dalları olsun.
Evet.
E, gerçekten çok büyük bir önem veriyor. Ama buraya baktığım zaman Türkiye'de satranca çok büyük bir önem verdiğini görüyorum. Burada ne kadar sporcu var acaba?
Ee, evet, gerçekten T R T bu anlamda e, bize son zamanlarda özellikle çok destek veriyor. Evet, burada şu an bin iki yüz otuz sekiz sporcu var. Bir rekor. Biz her yıl kendi rekorunu kırabilen bir federasyonuz. Ne mutlu bize ki. Geçen yıl altmış beş ilden katılım vardı. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bu yıl seksen bir il ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bin iki yüz otuz sekiz sporcu var.
Peki Türkiye'de satranca bakış açısı nasıl?
Evet, gittikçe güzelleşen, gittikçe büyüyen, gittikçe yükselen bir bakış açısı var. E, satrancın Türkiye'de nerede olduğunu ben e, lisanslı sporcu sayısıyla isterseniz önce anlatmak isterim. altı yüz otuz binin üzerinde lisanslı sporcu sayımız var. Bu çok önemlidir bir spor federasyonu için. E, İş Bankası ana sponsorumuz. E, bugün e, ilkokul ve ortaokullarda Türkiye'de on beş bin satranç sınıfı açılmıştır İş Bankası tarafından. Birçok kamu kurum ve kuruluşlarıyla sosyal sorumluluk anlamında e, projeler yapıyoruz. E, Sağlık e, Bakanlığı'yla, e, Spor Bakanlığı'yla, e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla çok güzel çalışmalar ve özellikle son zamanlarda belediyelerle güzel projeler yapmaya başladık. E, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız, daha sonra Ordu Büyükşehir Belediyesi ile devam ettiğimiz e, Doğru Hamle'de Buluşalım projesi var. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın desteğiyle bu yıl yaptığımız anaokullarında Satrançla Büyüyorum projesi var. Bütün bu projelerin sonucunda da işte bugün burada bin iki yüz otuz sekiz sporcu, seksen bir ilden katılım. Sadece sporcular olarak ele almamak lazım. Veliler var, antrenörler var, kafile başkanları, il temsilcileri var. Bugün burada bu otelde beş bin kişiyiz.
Peki şunu söylemek istiyorum, e, sormak istiyorum. Mesela bizim şu anda yayınımızı seyreden bir okuldaki beden eğitimi öğretmeni veyahut okul müdürü okulunda öğrencilerine e, satranç öğretmek istiyor veyahut da satrançla ilgili bir Bölüm ya da bir eğitsel e, kol çalışması yaptırmak istiyor. Bununla ilgili size başvurabilir mi? E, nasıl bununla ilgili bir projeniz var mı acaba?
Evet, bize çok rahatlıkla başvurabilir. E, antrenörlük belgesi, birinci kademe antrenörlük belgesine sahip olması kafi. E, biz seksen bir ilde ve dört yüzün üzerinde ilçede örgütlü bir federasyonuz. Rahatlıkla il temsilcilerimize başvurabilirler. E, okullarında satranç faaliyeti yapmak istediklerini iletebilirler. İl temsilciliğimiz tarafından da bu işler çok rahatlıkla organize edilebilir.
Size başvuracaklar değil mi?
E, bize başvurmaları Türkiye Satranç Federasyonu'na e, ya da Türkiye Satranç Federasyonu il temsilciliklerine, bulundukları ilin te, il temsilcisine başvurmaları kafi.
Türkiye Satranç Federasyonu'na başvuracaklar.
Ee, özellikle antrenörlük alanında son zamanlarda çok e, büyük bir gelişme kaydettik. yetmiş binin üzerinde şu an okullarda e, satranç antrenörümüz var. iki bin beş yılında Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız protokol neticesinde satranç seçmeli ders olarak okutulmaya başladı. Bugün geldiğimiz nokta o günlerin e, atılan tohumlarından e, biridir desek yeridir.
Peki e, bizi seyreden aileler için e, sormak istiyorum bu soruyu. Çocuklar üzerinde satrancın e, nasıl etkisi oluyor acaba? E, aileler çocuklarını satranca yönlendirirseler çocuklarına ne gibi gelişimler olabilir?
Evet, e, bugün katılım bu kadar büyük olduğunu, bu kadar yüksek olduğunu, velilerin e, bir sonraki yılın programı nedir diye şimdiden sorduklarını size söyleyecek olursam, ailelerin, okul yöneticilerin satrançtan mutlaka çok olumlu gelişmeler gördüklerini e, bu bize çok rahatlıkla kanıtlayabilir. Evet, satranç çok önemli. Sadece bir spor değil satranç, aynı zamanda e, sosyal gelişime, akademik gelişime katkı sağlayan çok önemli bir e, branş esasında. Ee, özellikle satrançla ilgilenen çocuklarımıza baktığımızda okul başarılarının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Ee, şöyle bir programdan sonra çocuklara bir sorun, ilk karneleriniz ne şekilde, nedir deyin, hepsi de çok e, yüksek derecelerle e, ilk dönemi bitirdiklerini ifade edeceklerdir.
Son, son sorum olarak bu kadar çok e, genç e, satranççımız var. Uluslararası alandaki başarımız nedir? E, bunu yükseltmek için ne gibi çabalarınız var?
Evet, e, özellikle son yıllarda uluslararası anlamda da çok güzel başarılar elde ettik. iki bin on dört ve iki bin on beş yılında gittiğimiz bütün turnuvalardan neredeyse eli boş dönmedik. Hatta satranç deyince biliyorsunuz akla hemen Rusya gelir. Biz birkaç e, katıldığımız turnuvada Rusya'yı da geçerek ülke olarak birinciliği elde ettik. Özellikle e, okullar arası satranç turnuvalarında, e, Avrupa genç takımlarda elde ettiğimiz başarılar, birincilikler bunun en güzel kanıtıdır. E, tabii ki yapılacak daha çok iş var. Tabii ki bu çıtayı çok daha yükseklere taşımamız lazım. E, bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz. Burası şunun için de çok önemli. Burada e, milli takım havuzuna seçilecek sporcuların da tespit edildiği bir şampiyona esasında.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz size.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Küçük kardeşimiz var. Onu fazla yormayalım.
Yoruldu mu ayakların?
Hayır.
Seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Ela, soyadım Siloğlu. Satrancı çok seviyorum. Ee,
Sen şimdi ezberlediğin şeyleri boş ver. Ben sana gerçekten bir şeyler sormak istiyorum. Satranç seviyor musun?
evet.
Ne zamandan beri oynuyorsun?
Beş yaşında.
beş yaşından beri, şu anda yedi yaşındasın. iki seneden beri satranç oynuyorsun. İleride hedefin ne?
Ee,
Şampiyonluklar var mı hedeflerin arasında?
evet.
Biraz önce yayın öncesinde konuşmuştuk. Böyle satranç e, oynadığın zaman sana ne gibi şeyler kazandırdı satranç?
Zekam, zekamı geliştirdim.
Zekan gelişti. Hı hı, başka?
Başka...
Başka bir şey yok. Peki evde annene yardımcı oluyor musun?
Evet.
Neler yapıyorsun?
Tabakları
Kahvaltıyı hazırlarken tabakları koyuyorsun. Başka?
başka annemle temizlik yapıyoruz.
Peki bu satrancı herkes oynayabilir mi?
Bence oyna.
Oynayabilir. Zor bir spor mu? Herkes yapabilir değil mi bunu?
Evet, yapabilir.
Bir de bir satrançla ilgili bir şarkı vardı. Hatırlıyor musun onu? Onu bir söyleyelim mi?
Kaleler dümdüz giderler, atlar diye atlar, filler çapraz koşarlar, vezir ise her yana, piyonu da unutma.
Çok teşekkür ederiz. Sen şimdi el salla kameraya, sonra ben başka röportajda yapıyorum. Kaldır elini, kaldır böyle görsünler. Ha? Hadi bakalım, sizi de alalım lütfen. Efendim sizi tanıyabilir miyiz? Şöyle alayım.
Ee, adım Sabri Koçak. Emektarlar grubunun hem sorumlusu hem de onların antrenörüyüm. Emektarlar grubu dediğimizde de aslında o da bir yaş kategorisi. elli yaşının üzerinde bir grup var. Bir de altmış beş yaşın üzerinde bir grup var. Ee, bu minik sporcularla beraber aynı anda Türkiye Emektarlar Satranç Birinciliği de bir başka salonda yapılıyor şu anda. Ee, ben de onlarla beraberim. Ee, onları gözlemliyorum ve turnuvayı idare ediyorum.
Peki e, gençlere kattığı çok şey var bu satrancın. Peki e, yaşı ilerlemiş büyüklerimize kattığı şeyler var mı?
Ee, çok şey var. Ee, herkesin hayatta e, yapması zorunlu olan işlerin dışında e, zevk aldığı bazı işlerle uğraşması gerekiyor. Buna ihtiyacı var. E, satranç bu konuda çok e, iyi ve iddialı bir oyun. Hem e, her bir satranç partisi büyük bir macera, aynı zamanda eğlendiriyor insanı. E, hem de e, düşünce olarak, yoğun olarak ilgileniyorsun.
Bir de her yerde oynanabiliyor değil mi?
Evet, yani e, aslında en iyi tarafı da bu. Satranç kolay bir spor. Yani bir satranç tahtası ve satranç taşlarıyla her yerde mutlu olabilirsiniz. Ama tabii çocuklar arasında çok daha fazla mutlu oluyoruz onların cıvıltısıyla.
Ben görüyorum o heyecanı. Çok e, bir heyecan var işte, e, ben kazanacağım, o kazanacak. Bugünkü maçımı kaybettim.
Evet tabii. Ha, o da var tabii. Şimdi e, satranç oyunu evet çok güzel ama bir yerde bir mücadele, kazanmaya çalışıyorsunuz. Kaybetmek var işin içinde. Üzülmek de var, sevinmek de var. Ama bunların hepsi duygusal olarak insanı mutlu eden şeyler. Kızacak da, üzülecek de, sevinecek de. E, buna zaten insanların ihtiyacı var.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Güzel. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Fatih, gerçekten e, cıvıl cıvıl bir ortam var. E, buradan şimdilik aktarabileceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyoruz Cem Çınar. Kolaylıklar dileyelim.
Şimdi ben e, Satranç Federasyonu'nun basın kurulu başkanıyım şu anda. on iki yıl süreyle de yönetim kurulu, yönetiminde yer aldım. Bu turnuvaların bir kısmına katıldım. Cem'in anlattığını beşle çarp. Orada bulunsan hissedeceğin ya da algılayacağın duygu ve durum çok umut verici, gerçekten çok keyifli ve olağanüstü. Bence çok güzel bir haber oldu bu.
Evet, e, programımızın son bölümlerine geliyoruz artık. Son